Arkadaşlar merhaba, Galatasaray kariyerinin ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. İlk bölümde beş maç yapmıştık ve beş maçta beş puan kazandık. Bir galibiyet, iki beraberlik ve iki mağlubiyet yaşamıştık. Kötü bir başlangıç olmuştu Galatasaray kariyerine ama bu bölümde bunu düzelteceğimizin sözünü veriyorum şimdiden. Önceki bölümün son maçında Hatayspor'u iki sıfır yenip ilk galibiyetimizi almıştık. Beşiktaş'a dört bir yenilmiştik. Antalyaspor'la sıfır sıfır kalmıştık. Kasımpaşa'ya iki bir yenilmiştik ve sezonu Fenerbahçe derbisiyle açıp bir bir beraber kalmıştık o maçta da. Şimdi bu bölümde Albert Grønbæk'i alacaktık on numara mevkisine. on dokuz milyon euroluk bir karşı teklif vermişler. Hemen bunu görüşelim. Şöyle Grønbæk'e Berkan Kutlu'yu teklif edelim takas olarak. Ardından on beş milyon euro verelim. Ve bu teklifi Berkan'ı istemediler. Direkt on dokuz milyon istedi adamlara bak ya. on beş buçuk teklif edeceğim ben de buna karşın. on sekiz nokta dört. Sanırım anlaşamayacağız bu adamla. on altı milyon teklif edeyim. bir nokta yedi kalıyor bize. bir milyon kaldı. on altı milyonu yine teklif edeceğim. bir nokta yedi oyuncunun maaşına yeter mi bakalım? on altı altı dediler. Abi yüz bin düştüler ya. on altı ikiye yükselteceğim teklifimi. Bunu da kabul ettiren. Bakalım oyuncuya bütçemiz yetecek mi? Takımdaki rolü rotasyon istedi. dört yıllık gelir mi Grønbæk? yirmi üç yaşında. Geldi dört yıllık, serbest kalmayı kaldıralım. kırk bin euro maaş versek en fazla otuz altı bin verebiliyormuşuz. Kabul edecek mi? Ve evet, paramızın sonuna kadar Grønbæk'e harcadık ve Grønbæk de teklifini kabul etti. Bu şekilde bölüme Albert Grønbæk transferiyle başlamış olduk. Mertens'in arkasına harika bir transfer yapmış olduk on altı milyon euroya. Grønbæk'i de şu şekilde yedek on numaraya şöyle koyalım. Kimin yerine koyalım burada? Metehan Baltacı'yı çıkartabiliriz sanırım. Grønbæk'i de şöyle e, klasik, aha klasik on numara gelmiş bak. Yeni rol bak, oy-, oyunu güncellemiştim, yeni rol gelmiş klasik on numara diye. Gölge santrafor olarak geliştireceğim. Şutu da artsın. on dört numarayı almış ama biz bu adama başka numara verebiliyor muyuz? on yediyi verebiliriz bence. on yedi daha iyi olur. Bu arada Las Palmas Yunus Akgün'ün serbest kalma bedelini ödemiş. Şu anda oyuncuyla görüşüyorlar. Yunus Akgün'le bir hemen sözleşme imzalayalım. yirmi iki milyona yükseltelim bakalım. Las Palmas'la da reddetmişler. Reddetmiş olması lazım muhtemelen diyecektim. Aa, reddetmemiş. Umarım gitmez abi. Teklifin reddedilmesi lazımdı. Yunus şimdi reddetmiş teklifi. Tamam, sıkıntı yok. Muslera'ya da bir teklif gelmiş. Bunu da reddedelim. Şimdi yedinci sıradaki Eyüpspor'la bir maçımız var. Eyüpspor'un kadrosu bu şekilde. dört maçta iki beraberlik, iki galibiyet almışlar. Ve bizde kadro bu şekilde diyecektim. Mertens'in bu arada reytingi düşmüş. Bölümün ilk maçına Mehmet Thiam'ın vuruşuyla başladı Eyüpspor. Gabriel Sara. Sara'nın pası. Yunus Akgün'ün şutu savunmadan döndü ve faul. Aa, fa-, pardon, free kick. Free kick kazandık. Gabriel Sara şimdi free kick kullanacak. Sara'nın şutu savunmadan döndü ve korner. Gabriel Sara köşe vuruşunu kullandı. Orta Barış Alper'e doğru. Dışarıda Mertens vurdu. Yunus Akgün.
Osimhen. Osimhen'in şutu çok kötü vurdu Osimhen. Şimdi top Mame Thiam'ın önünde kaldı. Lan aşırttı. Hayır, bu hatayı yapmamam gerekiyordu. Neyse, bunu bir daha yapmayacağım ya. Mame Thiam ortasını yaptı. Oyuncuyu kaçırdı orada, Mitchell dışarı vurdu. Şimdi Mauro Icardi. Barış Alper oynadı Icardi. Barış Alper döndü. Icardi Trivel'e vurdu. Berke kurtardı. Ve ilk yarı bitti. Bir değişiklik yapacağım. Mertens'in yerine Grønbæk gelsin. Ve Yunus Akgün'ün yerine de Borja Sainz gelsin oraya. İkinci yarıya Icardi'nin vuruşuyla başladık. Osimhen şimdi. Osimhen'in aradan pası. Grønbæk. Grønbæk. Albert Grønbæk ilk maçında ilk golü de attı. Skora dengeyi getirdi. Borja Sainz. Top Borja Sainz'de. Pasını verdi Mauro Icardi. Icardi'nin pası Osimhen. Offside'deydi Osimhen. Top bizde. Grønbæk. Icardi oynadı. Icardi'nin şutu. Oha, Berke kurtardı. Manyak herif nasıl şut çekti ya. Ama şimdi bir değişiklik yapacağız. Victor Osimhen Batshuayi'ye bırakacak yerini ve Barış Alper de Roland Sallai ile değiştirecek. Kaan Ayhan Singo değişikliği olsun. Orta sahada Gabriel Sara yerine de Kerem Demirbay gelsin diyecektim. Değişiklik hakkımız kalmamış. Şöyle ortamı yaptım. Orada Batshuayi var. Abdülkerim. Geriye oynadı. Gabriel Sara. Oğlum nasıl orta ya? Mauro Icardi. Haydi Icardi. Icardi götürdü topla. Icardi'nin pası harika. Batshuayi Berke kurtardı. Batshuayi cömertçe harcıyor pozisyonu. Şimdi Gabriel Sara oyunculara kalecinin etrafında birikmesini söyledi. Ortasını yaptı. Singo dağlara taşlara vurdu topu. Ve maç bitti. Galatasaray evinde Eyüpspor'la bir bir berabere kalıyor. Yine bir maç, yine bir puan kaybı. sekiz şutumuz varmış ama maalesef bir gol atabildik sadece. Bu arada şöyle bir dört dört ikili bir diziliş yaptım. Bir taktik ayarladım. Bazı maçları da bu şekilde çıkabiliriz. Ve şimdi sırada oynayacağımız maç Adana Demirspor'a karşı ligde on yedinci sıradalarmış. Ve şimdi Adana Demirspor Galatasaray maçına Icardi'nin vuruşuyla Galatasaray başladı. Gabriel Sara ile atağa çıkacağız şimdi. Victor Osimhen aradan koştu. Osimhen çekti topu. Osimhen boşluğu buldu. Osimhen vurdu. Kaleci Eser kurtardı. Mertens oynadı Yunus Akgün'e. Yunus Akgün yine Eser kurtardı. Lucas Torreira. Icardi oynadı. Tek paslar güzel. Osimhen'e gelmedi. Şimdi Osimhen aldı. Şutunu da çekti. Berbat vurdu. Mauro Icardi oynadı. Mertens. Osimhen alamadı. Savunma uzaklaştırdı yine. Top hala Galatasaray'da. Lucas Torreira oynadı. Icardi kafayla vuramadı.
Torreira. Tamam, top hala Galatasaray'da olacak. Şimdi Yunus Akgün'ün şutu Eser kurtardı. İlk yarıda bitiyor bu şekilde. Gol bulamadık. Şurada yine bir değişiklik yapacağım. Mertens'in yerine Grønbæk alacağım. Barış Alper de Şalay'ın yerine, Şalay Barış Alper'in yerine girecek daha doğrusu. İkinci yarıya Adana Demirspor başlıyor. Şimdi Şalay aldı topu. Roland Şalay gidiyor. Ortasını yaptı. Osimhen'e doğru Manev. Çok kritik bir müdahale. Hata geldi. Mauro Icardi. Abi açı kapandı ya. Şurada bir Osimhen'i görmemiz lazım. Şöyle bir ortamı yaptım. Victor Osimhen, işte bu be. Victor Osimhen. Harika kafa golü Victor Osimhen'den. Tam bak dediğimi yaptık ya. Budur abi. Duran topları Osimhen'e doğru atabilirsek golümüzü atarız. Osimhen. Mauro Icardi'de kaldı top. Icardi çok kötü vurdu. Değişiklik yapalım yine. Şöyle bir Icardi Batshuayi değişikliği güzel olur. Yunus Akgün dursun orada hatta. Abdülkerim değil de şurada Kaan Ayhan yerine Singo'yu alalım. Hatta Abdülkerim'i alalım ya. Abdülkerim yorulmuş biraz. Kaan Ayhan dursun. Torreira da Kerem Demirbay'ın yerine girsin. Şimdi atak yine devam edecek. Gabriel Sara eline çarptı ve frikik kazandık. Gabriel Sara, haydi Sara. Haydi, çok güzel yerden şutumuzu çektik. Sara! Gabriel Sara harika bir gol. İşte bu. Frikikten de attık. Duran toptan iki gol. Başarım kazanmışız. Sağ altta biraz önce gösterdi. Çok güzel bir şut. Kaleci de çok uçamamış aslında. Tam da köşeye gitmemiş. Ama sert gittiği için kaleci çok da bir şey yapamamış aslında. Roland Şalay'ın ortası. Osimhen. Osimhen vurdu, Eser kurtardı. Son bir atak olacak Galatasaray için. Maçın son atağı. Şöyle ortasını yaptı Gabriel Sara. Osimhen vuramadı. Kaan Ayhan vurdu. Kaleciden döndü Kaan. Kaan vuramadı. Osimhen. Osimhen üç sıfır oldu. Maç bitmeden zorla üç sıfırı yaptık. Averaj kastık bu maç. Son dakikalarda gelen iki golle rahatlıyoruz ve maçı üç sıfır kazanıyoruz. Hakem maçı bitirdi. Bu maçla birlikte umarım galibiyet serimizin ilk maçı olur. Bu arada Adana Demirspor'a şut çektirmemişiz. Şimdi sıradaki lig maçı Samsunspor'a karşı. Galatasaray Samsunspor maçında gözler Victor Osimhen'in üzerinde. Son maçta iki gol atmış. Samsunspor defansı ona dikkat etmesi gerekiyor. Bu maça dörtlü bir şekilde çıktık. Sonunda bunu başardık yani, şu şekilde de göstereyim size. Bakalım takımımız dörtlü şeklinde, dörtlü defansta nasıl oynayacak. Barış Alper. Osimhen'in önü boş. Osimhen'e bir pas attı. Biraz kötü pas gitti ama Victor Osimhen ceza sahasına girdi. Victor Osimhen vurdu. Okan kurtardı. Muya gitti. Karşısında Davinson geldi. Muya vurdu. Out. Davinson'un müdahalesi de başarılı olmadı. Ee? Abdülkerim ne yaptın lan? Uzaklardan bir şut.
Abi nasıl yedik onu ya? Abdülkerim nasıl hata yaptın orada? Pozisyonun tekrarı bu. Ben de orada ya Jakobs'a verecektim topu. Direkt de vurdu adam. Güzel de gol attı. İsmail Jakobs. Sara'dan pas direkt Osimhen'e. Osimhen önü boş. Osimhen vurdu. Okan kurtardı. Holset abi iki pas yaptılar. Ceza sahasına girdi. Ençam Adnan Kara offside'da ama. Ve maç bitti. Samsunspor'a bir sıfır yenildik. Yine rezalet oynadık. Şimdi sırada Avrupa Ligi maçımız PAOK maçı geldi. PAOK'un kadrosu bu şekilde. Omar Colley orada. Tiki taka oynuyorlar. Kötü gidişatı olan bir Galatasaray var. Ve şöyle bir ilk on birde bir değişiklik yapacağım. Grønbæk alacağım şu on numaraya. Avrupa Ligi'nde Galatasaray Ali Sami Yen Kompleksinde PAOK'u konuk ediyor. Oyuncular sahaya geliyor ve maça PAOK başlayacak. Şimdi Tyson girdi ceza sahasına. Tyson Muslera kurtardı. Oha nasıl geçti lan o top? Zivkovic aşırttı. O nasıl aşırtma lan? O kadar yakından nasıl yedik o golü? Mauro Icardi'nin pası şimdi Yunus Akgün'e doğru. Yunus Akgün. Yunus Gabriel Sara ile oynadı. Gabriel Sara orta. <laughs> Barış Alper'in rövaşatası offside. Barış Alper. Hızlı çıkıyor Barış Alper. Pası Icardi. Mauro Icardi yerde kaldı. Hakem faulü verdi. Şimdi Gabriel Sara ile free kick'i kullanacağız. Gabriel Sara şöyle bir şey yapacak. Çok sert bir şut gelecek. Gabriel Sara vurdu. Yandan dışarıya çıktı top. Ve maç bitti. Avrupa Ligi'ne bir sıfır yenilerek başlıyoruz. Mağlubiyetle başladık. Yine kötü bir gidişat var. Bazı şeyleri değiştirmem lazım o zaman. Şöyle bir dört üç üç ofansif bir taktik ayarladım. on numaraya Icardi'yi koydum. Icardi on numarada oynayabileceğini düşünüyorum. Tekli santrafor oynayacağız. Bakalım bu şekilde neler yapabileceğiz, göreceğiz. Şimdi Süper Lig'e dönüyoruz. Rakip Başakşehir beşinci sıradalar. Deplasmana gideceğiz. Ve Başakşehir'in kadrosu da bu şekilde. beş maçta üç galibiyet iki beraberlik almışlar. Şimdi maça Osimhen'in vuruşuyla başlıyoruz. Umarım bu maç bazı şeylerin başlangıcı olur. Şimdi Mauro Icardi. Icardi sırtında Berat var. Aldı topu. Icardi vurdu. Direkten döndü. Icardi çok sert vurdu. Piontek. Piontek. Piontek vurdu. Muslera rahat aldı. Piontek. Önü boş. Piontek vurdu. Oha ya. Abdülkerim çok yavaş kaldığı için yetişemedik. Attıkları gole bak. Maç bitti. Maalesef pozisyon olmadı maçta.
bir sıfır yenildik. Yine mağlubiyet serisi devam ediyor. Şimdi sıradaki maç Avrupa Ligi'nde Royal Antwerp'e karşı. Antwerp ilk maçını berabere kalmış sanırım. yirminci sırada. Kanat oyunu oynuyorlar. Umarım bunları yenebiliriz. Artık bir galibiyet almamız gerekiyor. Üçlü defans değil, dört üç üç ofansifle bu şekilde maça başlayacağız. Victor Osimhen'in vuruşuyla maça başladık. Haydi beyler, bu maçı kazanmamız gerekiyor. Hızlı bir atak şansı değilmiş. Mauro Icardi pasını verdi Barış Alper'e. Aradan bir pas. Osimhen offside de yokmuş lan. Çok kötü vurdu. Balikwisha ceza sahasına girdi. Balikwisha vurdu. Dönen top Muslera bizde kaldı. Victor Osimhen Galatasaray atağa çıkmak istiyor. Şimdi pas Gabriel Sara'da. Abi nasıl vuruş ya. Yunus Akgün. Yunus tek başına götürdü. Yunus Akgün kaleci kurtardı. Araya girdi Mauro Icardi'de top. Pasını verdi. Victor Osimhen. Osimhen direğin dibinden dışarı çıktı top. Diatta. Diatta vurdu, savunmaya çarptı. Sanchez'in eline çarptı orada, penaltı. Yani bu kadar şanssızlık olamaz ya. Kurtarabilir miyiz? Jansen. Jansen gol attı boğazım. Jansen boşluk var. Abi yetişemiyoruz. İsmail Jakobs falan yetişemedik. Şut iki sıfır oldu. Beyler maç bitti şimdi. Yani sürekli oyun oynamadığım için kariyerde de efsanevi modda zorluklar falan biraz zor da olduğu için olmadı yani. Başaramadık. İki bölümde biraz oynayayım dedim. Bu videodan bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.